Merhaba, ben plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı Doktor Onur Gökdemir. Bugün sizlere matris aşısından bahsedeceğim. Tabii matris aşısından bahsedebilmek için öncelikle ekstraselüler matrix yapısından bahsetmem gerekiyor. Ekstraselüler matrix yapısında hyaluronik asit, kolajen, elastin gibi proteinler mevcuttur. Sadece hücrelere destek sağlayan bir mekanik yapı olarak bahsedilmiştir. Ancak günümüzde bunun böyle olmadığını, fiziksel bir oryantasyonu sağladığını, hücreler arası olgunlaşmayı, hücreler arası iletişimi sağlanmasını, hücrelerin dönüşümünü sağladığı 3 boyutlu kompleks bir yapı olduğu anlaşılmıştır. Matris aşısı da bunlardan bir tanesidir. Matris aşısına bir nevi aminoterapi de diyebiliriz. Çünkü matris aşısının içinde bir nevi hyaluronik asit, elastin ve kolajen sentezini arttıracak amino asitlerden meydana gelmektedir. Matris aşısı da aslında bir mezoterapidir. Ama mezoterapide sadece belirli deformasyonlara yönelik ayrı ayrı işlemler yapılıyor. Bu matris aşısı yani aminoterapi dediğimiz yapıda ise bu üç etkiyi de bir arada oluşturabilecek ürünlerin toplamı. Yani ekstraselüler matris yapısını düzelterek hem kırışıklığı düzeltmiş olacağız, hem sıkılaşmayı sağlayacağız, hem de nemlenmeyi sağlayacağız. Her türlü cilt yapısına, her türlü hasta grubuna yapılabilmektedir. Tabii ki yaş grubuna, cilt yapısına göre seans aralıkları değişmektedir. Çok iyi bir ciltte veyahut da ortalama bir ciltte 2 seans yapılabilirken daha harap olmuş, daha yaşlanmış veyahut da daha kırışmış bir ciltte 4 seans kadar yapılabilmektedir. Genelde 7 ile 10 gün aralıklarında 4 seans, eğer çok yaşlı bir ciltse, eğer iyi ortalama bir ciltse ise 2 seans yine 10 gün aralıklarla uygulama yapmaktayız. Sizler de matrix aşısı yaptırmak istiyorsanız alanında uzman bir hekimden destek alarak gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.